Hadi lan hadi. Ulan senin gibi hakemim var ya.
Hadi be oğlum, oraya mı vurulur be?
Hacı bu maç bizim. Çıkar yok 2-0.
Yok kardeşim, kesin alır Beşiktaş bunu.
Neyine giriyorsun?
Çayına.
Tamam çayına. Hadi oğlum hadi.
Hadi. Ah be.
Oh be.
Defansa!
Hadi hadi oğlum hadi.
Defansa gel! Ya Allah belanızı vermesin size.
Gol! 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 İşte bu. İşte bu.
Ulan geride adam yok lan adam.
İşte bu.
Taraftar bari araya girsin ya.
Bu. Ne dedim hacı? 1-0. Bir gol. Baba resim çizdim, bakar mısın, güzel olmuş mu?
Hadi oğlum. Toplan toplan, haydi haydi.
Fatih amca sen baksana güzel olmuş mu? Ne olur.
Afacan maça bakıyorum daha sonra.
Benimle ilgilenmezsiniz ha. Şimdi siz görürsünüz. Yapma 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 oğlum, tamam. Yapma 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 Afacan yapma.
Tamam tamam yapma yapma. Tamam tamam yapma yapma tamam. Tamam.
Tamam tamam tamam. Yapma yapma Afacan.
Tamam tamam yapma yapma yapma.
Benimle ilgilenmeyenin sonu böyle olur işte. <laughs>